Şimdi okula geldik, derse geç kaldık ve bilin bakalım Öykü ne yaptı? Öykücüğüm, ders için başlamak için bizi mi bekliyorlar? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Işık tut da şurada.
Herkese merhaba.
Ben Öykü.
Ben Övgü. Bu video bir e, haftalık video mu denir? Haftalık vlog gibi dedik, yani doktora vlogu diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü e, okula gidişimiz, işte bir tane panel var, ona hazırlaş-, hazırlanışımız, bunları çekeceğiz.
Evet, sunum provası falan yapacağız. Ee, size hem sunum tüyoları da verebiliriz. Bakalım.
Olabilir.
Evet, hem de ilk defa yapmadığımız bir şey yapacağız ve hafta boyunca minik minik kliplerle haftamızın nasıl geçtiğini göstereceğiz diyebiliriz yani.
Evet.
Bakalım, biz de ilk defa yapıyoruz. Hep günlük vlog tarzı yapmıştık ama bu başka, daha uzun bir şey, daha eğlenceli olabilir. Bakalım.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bize katılın.
<laughs> Hadi başlayalım.
<laughs>
Ama ne yani şimdi?
Evet.
<laughs> Ne yani?
Yola, yola çıkışımızın videosudur. <laughs>
Evet. Evet, çok dolu bir hafta ve vardık, varmamışız. Neyse neyse. Hadi görüşürüz.
Şimdi okula geldik, derse geç kaldık ve bilin bakalım Öykü ne yaptı? Kartını arabanın içine kaybetti. Öykücüğüm.
Işık tutmam lazım.
Tamam.
Ah, araba. Sinirim bozuldu.
Öykücüğüm, ders için başlamak için bizi mi bekliyorlar? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Işık tut da şurada. Bakayım bir dakika.
Tamam, neyse ben yardım edeyim bir dakika. Evet. Bulamadık. Öykücüğüm.
Çekiyor musun?
Of. Kirlendi. Bulsam iyi, iyi olacaktı ama. Neyse dur şunu bulduk mu? Neyse, evet. Bunlar hep retrodan.
Retro yok ki işte, on birinde başlıyor.
Bugün on bir değil mi? Onu mu? Neyse ama bir de retro öncesi ön retro var. Ön retro var, ondandır. Neyse artık.
Özellikle Avrupalı diğerlerinden.
Bu hafta bizim için çok yoğun bir hafta. Ee, anlattık zaten.
Düşündüğümüzden de daha sıcakmış hava ya.
Ben aynen kazak giydim ya. Bir de üstüne mont aldım.
Yukarıdan tuttu.
Neyse. Hadi o zaman görüşürüz.
Biz derse koşalım.
Derse koşalım. Hadi bay bay. Şey konuşmak istiyor musun? Belki olmayabilir yani, güzel ama yine de. Ama ne diyeyim? Çok koşturmalı bir sabahtı. Video yüklemeye çalışıyoruz bir saattir. Asla olmadı. Sonunda yaptık ama. Sonunda oldu. <laughs> Ondan sonra şimdi de
İnsanların yanından geçerken çok zor.
çok zor olsun. Belki FaceTime yapıyoruz. Yani. <laughs> Neyse işte. Çok acıktığımız için granola aldık. O kadar. <laughs> Güne devam.
Güne devam dedim ama <laughs> dönüyoruz artık. Öyle, onu da bu bilgiyi de vereyim. Daha da bugün çekmeyiz çünkü. Artık yarın görüşürüz diye. Günaydın, günaydın. Şöyle bir kısık sesle konuştum. İnsanlar böyle.
İstersen sus daha iyi.
Yok yok, tamam tamam. Dün ee, tabii Survivor için öyle mi?
Evet, duyulmaz, ben sana diyeyim. Geçir. Evet. Gel şöyle geçelim istiyorsan.
Olur.
Evet.
Evet, sırf konuşmak için yolumuzu uzatıyoruz. <laughs> İnsanların olmadığı bir yola girdik. Neyse.
Biraz daha bağırabilirsin Öykü.
Tamam. Dün akşam, <laughs> dün akşam Survivor izlediğimiz için geç yattık.
Burada kimse yok. <laughs>
O yüzden sabah çok zor kalktım.
Evet.
Ee, yine olsa yine izlerdim. <laughs>
Ama sonuna kadar izlemedik yine de yani.
Yani ama tabii son reklam hani biliyorsunuz yirmi dakika falan sürdüğü için <laughs> oraya kadar izledik. Neyse işte şimdi Övgü derse gidiyor.
Evet, benim de çayım var.
Sürpriz sürpriz iyice bir erken geldik.
Ama şey böyle erken gelince böyle bir rahatlama.
<laughs> Övgüde bir yavaşlama. Tamam ya erken geldik diye.
Gel artık dönelim istiyorsan.
Tamam evet artık şimdi ben dönerim.
İnsanlardan uzak olalım, konuşmamız, videomuz şey olmasın diye. Gidiyoruz artık. Saçım nasıl olmuş?
Bence çok güzel oldu. Daha sık örmelisin. Dön arkanı.
Daha sıkı, ha, ben daha sıkı. Bayağı sıkı ördüm diyor.
Hayır hayır. Dön. Bence çok güzel.
Böyle kuaför örgüsü gibi olmuyor tabii ama.
Sallıyorsam kusura bakmayın artık yani. Ee, yani o kadarı.
Kuaför örgüsü gibi olmuyor ama artık.
Onun için kuaföre gideceksin. <laughs> Neyse kolum çok yoruldu ya. Aa.
Ben şimdi derse gidiyorum.
<laughs> Tamam ben de biraz çalışacağım.
Sonra da cuma günkü panel sunumuna hazırlanacağız. Onu da çekeriz.
Evet evet. Evet, görüşürüz. <laughs> Videoymuş. Evet şimdi yemek zamanı. <laughs> Evet yemeğimizi çekelim.
Ve kendimi çekeyim. Evet. Şimdi Öykü'yle yemek yiyeceğim.
Yemeğimizi yiyip ders çalışacağız. Da böyle. Ay saçım ne kadar dağınık gözüküyor.
Ne olsun?
Neyse şöyle örgülerimi göstereyim.
Evet Öykü. Şimdi bütün bu canlılığa ve şeye rağmen ders çalışma zamanı.
<laughs>
Sence şey mi?
Atıyorsun.
Abi.
Şöyle uçağı çektiği kadar işte.
O uçuyor.
Çok yorgunum. Neyse kapatayım da bari.
Bir daha. <laughs> Telefonum çok komik duruyor. <laughs> Günün yorgunluğunu artık e, televizyon izleyerek kapatacağız.
Bugün bir şey yapamam başka.
Yarın da bir şey çeker miyiz bilmiyorum. Belki de direkt sunum günü ya panel günü çekeriz belki de.
Evet, yarın sadece sunuma hazırlanacağız çünkü.
Evet. Görüşürüz.
Merhabalar tekrardan.
Bugün vlogdaki son gün. Yani <laughs> bu çok saçma mı oldu bilmiyorum ama ilk defa böyle uzun vadeli bir vlog yapıyoruz.
Evet, bu hafta boyunca aslında pazartesi başlamadık. Salı günü başladık ve <laughs> Perşembe, evet, dün bütün gün bugünkü panel için hazırlandık.
Çarşamba, cuma. <laughs> Perşembe de çünkü çalıştığımız için
Bayağı çalışma günüydü. Bugün de panelde sunum yapacağız. Çok heyecanlıyız.
heyecanlı.
İlk defa böyle bir panel hazırlıyoruz.
Bir de şimdi
Yani bir konferansın parçası olarak bir panelimiz var diyebiliriz.
bir de aynı odada olacağız aslında. Olmamaya çalışacağız. Bir de online Zoom olduğu için onu bir ayarlamaya çalışacağız.
Ya evet, yani evet.
O biraz karışacak. İçeride bir yer hazırlayacağım.
Evet, bir uluslararası olduğu için bu Zoom'dan yapmışlar.
Neyse öyle bir şeyler yapacağız.
Aslında keşke yüz yüze olsaydı.
Değil mi?
<laughs>
Evet. <laughs>
O yüzden evet, şimdi ayrı odalara gidip ses nasıl oluyor, görüntü nasıl oluyor onları ayarlayacağız. Bir kere daha prova yapacağız ve sonra da sunum geliyor.
Evet. O zaman kapatıyorum.
Bunu kapatalım mı?
Hı hı.
Şeyi, videoyu kapanışını sonra tekrar çekeriz komple.
Sonra çekelim.
Biraz dağınık şurası falan.
Sen ne yapıyorsun Öykücüğüm?
Dur bir dakika, dur, o şey masalar şey gözüktü de masa yani biraz şey. Neyse, beni çek, ha, çekiyor musun şu an?
Hı hı.
Tamam. Ee, şimdi e, yerimizi ayarladık. Övgü çok güzel. Bilgisayarı yüksek tutmak için böyle bir şey hazırladı. Kitap altlık hazırladı. Ee, ben de bilgisayardan sunumu paylaşacağım için şimdi notlarımı yanda kenara hazırlıyorum. Çok heyecanlı birazcık. Ee, hazırlanayım. Ondan sonra ben de övgünün hazırlığını çekeceğim. Ona da güzel bir masa hazırladık içeride. Yani böyle aynı anda yani yaptığımız şeyi aynı e, odada yapmak çok zor olacağı için böyle yaptık. Yoksa şey de yapabilirdik. Yan yana bilgisayarlarda. Hani böyle <laughs> merhaba. <laughs> Böyle, evet. Böyle. <laughs> Hadi şimdi senin bir de ders çalışırken çekeyim. Tamam.
Bu arada kitap. Şimdi Övgü'nün çalışma alanına <laughs> geldik.
Dur şuraya kapatayım bunu.
Övgü buradan şey yapacak. Sunumunu buradan yapacak. Başlatması da Övgü'de olacak. Paneli başlatmak da Övgü'de olacak. Şimdi heyecanlı mısın Övgü? <laughs> Şimdi Övgü'nün masasını gösterelim.
Birazcık heyecan.
Övgücüm, hazır mıyız?
Hazırız. Ee, şimdi bir prova daha yapacak mıyız?
Birazdan şöyle bir hızlıca geçelim.
Tamam, güzel, notlarımı hazırladım. Böyle sunarken ihtiyacım olabilecek bilgiler. Ee, burada soru cevap olursa oraya not almak için kağıt da var. Böyle bunları da Robert yıllıklarını koyup biraz yükselttim. <laughs> Buna daha göz hizasında kamera olsun diye. Evet, Zoom'dan olacak. Aslında yüz yüze olması belki daha farklı bir enerjisi olurdu ama böyle de çok heyecanlı. Böyle işte heyecanlıyım.
İyi şanslar.
Teşekkürler, sana da iyi şanslar. Ben açacağım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Ay.
Hadi bakalım. İyi şanslar. Ee, sen beni çekmiştin zaten. O gayet iyi, iyiydi herhalde o.
Çektim, evet. Güzeldi, evet.
Tamam, şimdi o zaman biz güzel bir <laughs> böyle de şey oldu.
Güzel bir prova yapalım bence.
Prova yapalım. Son bir provamızı yapalım.
Hı hı.
Ondan sonra zaten konferans başlıyor. Bizimki de saat üç buçukla dört arası olacak. Hadi bakalım. <laughs>